Sırbistan doğumlu mühendis Nikola Tesla bir teknoloji dahisi ve radikal bir mucitti. Alternatif akım üzerinde çalışmaları, floresan lamba, uzaktan kumanda ve bunlar gibi daha birçok icadı 20. yüzyılın teknolojisine şekil vermiştir. Ama Tesla'nın belki de en büyük projesi ve hayali, bütün dünyaya temiz ve bedava elektrik vermekti. Fakat ne yazık ki bu hayali mali destekçilerinin projeden aniden çekinmeleri sonucu gerçek olamamıştır. Bazıları Tesla'nın bu sınırsız ve bedava enerji hayalinin bizzat Amerika'daki dönemin en güçlü kişisi tarafından yok edildiğine inanır. J.P. Morgan. Gelin gerçekleri beraber görelim. 19. yüzyılda Tesla'nın hipotezine göre elektrik enerjisi dünyadaki doğal kaynaklar kullanılarak üretebilirdi. Tesla o zaman yaptığı çalışmalarda dünyanın doğal gücünü kullanarak bütün insanlığa yetecek kapasitede enerji üretiminin gerçekleşebileceğini savunmuştu. Hatta tezini kuvvetlendirmek için Amerikan Elektrik Mühendisleri Birliği'ne yaptığı sunumda elektrik enerjisinin kablosuz olarak nasıl aktarıldığını göstermiştir. İki adet metal tabaka ve kendi icadı olan Tesla Coil osilatörü kullanılarak iki adet floresan lamba prototipini kablosuz olarak aydınlatmayı başarmıştır. 1901'de Tesla bu projesini daha geniş çapta hayata geçirmek için çalışmalara başlamış ve New York'ta Warden Cliff Kulesi'nin inşaatına başlamıştır. 57 metrelik bu kulenin tepesinde 55 ton metal kullanılarak yapılmış bir kubbe, altında ise 120 metre toprağın içine gömülmüş olan demirden bir iskelet bulunuyordu. Tesla'nın teorisine göre kule dünyanın elektromanyetik enerjisini alarak bunu atmosfere yayacaktı ve belirli yerlere kurulan bu kuleler birbirleriyle bağlanarak küresel çapta bir enerji ağı oluşturacaklardı. Evler, fabrikalar ve hatta gemiler bile bu enerji ağına bağlanarak başka hiçbir yakıta ihtiyaç duymadan elektrik ihtiyaçlarını karşılayabileceklerdi. 1901'de keşfedilen kıtalar arası kablosuz telgraf ağları ve kulede başarıyla yapılan sinyal testi projenin başarılı olacağına dair herkese bir umut uyandırmıştı. Kulenin finansal desteği J.P. Morgan tarafından yapılıyordu. Tesla'ya dönemin parasıyla 150 bin dolar sermaye vermiş ve bunun karşılığında patentin %51'lik kontrol sahibi olmuştur. Fakat 1905'te Tesla'yı şoke eden bir olay yaşandı ve J.P. Morgan aniden projeye olan yatırımını durdurdu.
Tesla tam küresel çapta bir teknoloji devrimine imza atmak üzereyken JP Morgan acaba neden projeden desteğini çekmişti? Yüzyılın başında Morgan, Amerikan çelik ve elektrik üretimini tekel olarak bünyesinde tutuyordu. Morgan'ın projelere verdiği destek, kuleleri birer küresel iletişim ağı olarak kullanmak üzerineydi. Fakat kulelerin aynı zamanda bedava enerjiyi transfer edeceğini öğrendiğinde, kendi fosil yakıtlara bağlı elektrik imparatorluğunun önünde bir engel olarak gördü ve projeden desteğini çekti. Çekmekle de kalmayarak medya ve hükümet üzerindeki gücünü kullanarak Tesla'nın yeni yatırımcılar bulma planlarını da yok etti. Tesla 1943'te beş parasız ve hayal kırıklığı içinde bir mucit olarak tek başına bir otel odasında öldüğünde FBI bütün çalışmalarına el koymuş ve gizli arşivlerine eklemişti. Acaba bütün bunlar ileriki dönemlerde ortaya çıkacak yeni bedava enerji projelerini bastırmak için mi yapılmıştı? Neden ne olursa olsun şu bir gerçek ki Tesla'nın notları olmadan projenin asla gerçekleştiğini göremeyeceğiz. Tesla'nın projesinin zamanın ne kadar ilerisinde olduğunu anlamak için günümüzdeki bilimsel atılımlara bakmak gerek. Günümüzde Asya'daki dev teknoloji şirketleri bir bir kablosuz enerji transferini başardıklarını açıklamışlardır. Şu an için rekor 100 metre çapında bir bölgeye kablosuz olarak enerji aktarımı. Fakat şüphe yok ki çok yakın bir gelecekte bu mesafe katlanarak artacaktır. İnsan düşünmeden edemiyor. Aynı teknolojiyi bundan 100 yıl önce icat eden ve bunu küresel çapta tasarlayan Tesla'nın projesi hayata geçseydi, acaba şu an nasıl bir dünyada yaşıyor olurduk?